İlk kez çarşaf böreği yapacaksanız sizi böyle alalım. Çünkü birebir ölçülerle tam kıvamında çarşaf böreği böyle yapılır. Derin bir yoğurma kabında un, tuz ve suyu karıştırarak yumuşak kıvamlı bir hamur hazırlıyoruz. Hazırladığımız hamurdan 9 eşit beze yapıyoruz. Hamuru pasta tabağı kadar açıyoruz. Sıcağa yakın ısıttığımız yağ ile bezeleri yağlayarak 3 kat olacak şekilde üst üste koyup kaba alıyoruz. 25 dakika dinlendiriyoruz. Dinlenen bezeleri dikkatlice açıyoruz. İçlerine harcını ekleyip rulo şeklinde sarıyoruz ve fırın tepsisine. Tüm bezeleri bu şekilde hazırladıktan sonra bir tavada yağı eritip üzerlerine bolca sürüyoruz. Şimdi fırına. Önceden ısıtılmış 190 derece fanlı alt üst ayarda kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Yiyen herkesin tarifini soracağı böreğimiz hazır. Afiyet olsun.